Evet, bugün videomuzda büyük bir taşla başlıyoruz. Ve içinden bu taşı Yunanlılardan nereye geçir, geçirilmiş ama bak önceki videodaki gibi anlattığım gibi bu taş eskiden zenginliğe verilmiş buna ve bu taş taşı da bulamamışlar. Bize kalmış. Hiçbir şey eklemişler. Çünkü bu taş da bize kalmış. Şimdi malzemeleri sayıyorum. Büyüteç, bant, taş, ışık, mikroskop. Dur, bilekliğimi takmayı unutmuşum, pardon. Şimdi bu dünyada bu elli bin dört yüz beş yüz dolara satılmış. Ama manyetik, manyetik bir şeyler yok bunda. Niyeyse bir şey göremedim. Çok merak ediyorum. Bu hangi ne taşı? Opal demişti. Araştırdık biz. Opal diye bir taşmış. üç bin dolar edebilir. beş yüz bin dolar edebilir. Hatta elli bin dolar bile edebilir. Doğru. Bir de çarklarımız var şöyle. Küçük küçük adet çark. Küçük adet çarklarımız var bir de. En büyüğü. Pardon ama videoyu bölüyorum. Pardon ama çarklardan birisi düştü. Arkadaşlar üzgünüm de kahvemi yudumladım. Yarım kaldım ama bu taş eski yıllarda bin sekiz yüz dokuz binlerde bir kraliyetteymiş. Burada eskiden hiçbir şey yokmuş. Savaşmış. Askerlerimizin kanı hep. Topraklarda hep askerlerimizin kanı var. Bu sır herkesin arasında.
Bu taş da burada eskiden bir kraliyet var. Ne? Bir şey olmadı. Annem bir şey dedi de üzgünüm. Bu kraliyetteki en özel sergilenen şeymiş. Ne denir taş. Sonra zengin insanlar bunları müzeden çalmış bu taşı. Öyle düşünüyorum da. Sonra gelmişler bu evin. Dur ya. Biz bu evde yaşıyorduk. Karıştırmışım ya. Ama kesin birisi buraya bu taşı koydu. Çamurlar içindeydi ilk başta. Ama çok güzel bir şey yaptı oldu. Bir de bahçede, bahçeye bugün ve bir şeyler ektik. Solucan bulduk iki tane. Birisi bebek, birisi yaşlı. Çok büyüklerdi. O kadar büyüklerdi ki. Son olarak bir de biraz inceleyeyim. Ne gördüğümü anlatayım. Turunculuk var. Hatta beyazlık bile var. Beton, şu, üzgünüm, şuralara beton yapışmış hep. Şu, şuralarda da siyahlıklar var. Şuralarda. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videoma abone olmayı, zile tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Mua. Mua, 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 mua. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bitti.